Sesin gelmiyor, neredesin? Yaşanılmayan yerdesin. Ben aklımı sende kaybettim. Sende kaldı yüreğim. Ah, sende kaldı yüreğim. Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sorar ellerim. Bilmem kimi solar ellerin, sende kaldı yüreğim. Ah, sende kaldı yüreğim. Bilmem kime bakar gözlerin, bilmem kimi sorar ellerin, bilmem kime söyler dillerim. Sende kaldı yüreğim. Ah, sende kaldı yüreğim.